Günümüzde toplumda her 5 kişiden birinde görülen reflü hastalığı ve tedavisi bugün Check-up'ta konumuz. Mide içerisindeki asidin yemek borusuna kaçması reflü olarak adlandırılıyor. Nasıl tam olarak teşhis edilir? Tedavisindeki gelişmeler neler? Ne zaman ameliyat olunmaya gerek vardır? Detaylı bilgileri Kadıköy Şifa Hastanesi Genel Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Levent Eminoğlu'ndan alacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, reflü nedir diyelim? Nasıl bir hastalıktır ve neden oluşur?
Reflü kelime anlamı olarak geri akım demek. Buradaki sorun şu oluyor. Mide içeriği yemek borusuna geri kaçıyor. Aslında reflü hepimizde her gün olan bir olay. Yani hepimizde özellikle yemek sonrasında bir miktar geri kaçış oluyor. Ama eğer yemek borusu kendisini temizleyebiliyor ise bu hastalığa dönüşmeden halloluyor. Eğer çok sık ve çok fazla olmaya başlarsa o zaman bir hastalığa dönüşüyor ve yemek borusunda hasar oluşuyor.
Evet, sanırım bu bir asit geri kaçma olayı yemek borusunu tahriş eden. Reflünün sıklığı nedir diyelim ve ne gibi şikayetler oluyor hastalarda?
Reflüde aslında geri kaçış mide içeriği tabii. Mide yalnızca asitten oluşmuyor. Aynı zamanda safra ve pankreas sıvısı da var ve bazen hatta gıda artıkları da geri kaçabiliyor. Bunların hepsi aslında reflü hastalığını oluşturuyor. Başlangıçta dediğiniz gibi reflü yaklaşık nüfusumuzun genel olarak %20'si gibi görünüyor. Erişkin nüfusun tabii %20'sinde görünüyor.
Oldukça yaygın, evet.
Oldukça yaygın, evet. En sık mide bağırsak sistemi hastalıklarından biri reflü.
Bazı yiyecekler reflüyü tetikliyor mu?
Bazıları tetikliyor, doğru. Özellikle kahve, alkol, yağlı gıdalar, kızartma gıdalar, baharatlı gıdalar, çikolata, nane gibi şeyler hepsi reflüyü tetikleyen gıdalar.
Evet, artık reflünün az çok çoğumuz ne tür bir hastalık olduğunu biliyoruz ama tedavisinde birçok yöntem var.
Doğru.
Yaklaşık 4 tür tedavi yöntemi var.
Evet.
İlaç tedavileri var tabii ki.
Hı hı.
Hangi hastanın hangi tedavi uygulanacak, nasıl karar veriyorsunuz?
Reflüde tabii ilk basamak her zaman ilaç tedavisi. Özellikle de yeni başlamış ve mekanik bozukluğa bağlı olmayan bir reflü hastalığında öncelikle ilaç tedavisini denemek lazım. İlaç tedavisi oldukça standart aslında. Asit baskılayıcı ilaçlar ve asit giderici ilaçlar kullanılıyor. Proton pompa inhibitörleri kullanıyoruz. Proton pompa inhibitörleri midenin asit salgılamasına engel oluyor. Bunun yanı sıra oluşmuş olan asidi de nötralize eden ve mukozayı, mideyi ve yemek borusunu bundan koruyan ilaçlar kullanıyoruz. Bunun zamanlaması da, dozajı da oldukça standart.
Bunun dışında, ilaç tedavisi dışında endoskopik tedavi yöntemleri var. Laparoskopik cerrahi var ve artık robotik olarak da, robotik cerrahiyle de buna çözüm getirebiliyoruz.
Evet. Peki bu yöntemlerden hangisi diyelim ki daha başarılı, reflü tedavisinde daha kesin sonuç getiriyor? Bir de hastanın hangi özelliklerine göre karar veriyorsunuz?
Şimdi her hastaya göre tabii tedaviyi düzenlemek lazım. Çünkü herkesin hastalığı farklı, kökeni de farklı. Eğer ilaç tedavisinden hasta fayda görmüyor ise ya da hastada tedavi görüyor, fayda da görüyor fakat ilacı bıraktığında tekrar yakınmalar oluyor ise gastrointestinal sistem, yani mide bağırsak sistemi dışında bazı artık sorunlar oluşmaya başladıysa ya da büyük bir mide fıtığına bağlı bir reflü hastalığı var ise o zaman girişimsel yöntemlere geçiyoruz. Girişimsel yöntemlerden ilk basamak endoskopik tedavi olarak söylenebilir. Endoskopik tedavi ameliyat değil, ağızdan gelerek yapılıyor. Biz plikatör yöntemini ve özofiksi kullanıyoruz. Endoskopik yöntemin aslında tercih edilmesinin nedeni oldukça basit olması. Hastaların bu tabii hoşuna gidiyor. Genel anestezi gerekmiyor, ameliyat değil. Aynı gün içinde hastalarımızı eve gönderebiliyoruz. Ama endoskopik tedavinin bazı kısıtları var tabii. Herkese uygulayamıyoruz bunu. Mide fıtığının 2 santim, en fazla 2 santim olması lazım. Yemek borusundaki hasarın çok ileri boyutlara ulaşmamış olması lazım. Hasta yaşının 18'den daha fazla olması lazım ve tabii gebelik olmaması lazım.
Peki ameliyat değil, reflünün sadece ağız yoluyla girilerek nasıl bir ameliyattır?
Endoskopik tedavisi, evet. Doğru.
Biraz daha anlatabilir misiniz?
Kronik reflüde, yani mekanik kökenli reflüde sorun aslında mide kapağı denilen mekanizmanın yapısal bozukluğu. Eğer burada kalıcı tedavi isteniyor ise bir şekilde bu yapısal bozukluğu gidermemiz ve mide kapağı denilen mekanizmayı çalışır hale getirmemiz lazım. Endoskopide yapılan şey mide içinden girilerek emilemeyen bir dikiş koyup o mekanizmayı onarmak. Aslında laparoskopide yapılan şeyi taklit etmek. Ama mide içinden tabii.
Oldukça ama pratik bir yöntem.
Öyle.
Peki uygun hastalarda.
Uygun hastalarda öyle.
Peki laparoskopik cerrahi ve robotik cerrahi nasıl uygulanıyor?
Laparoskopik cerrahi tedavi aslında reflü tedavisinde altın standart. Yani diğer tedavileri biz ona göre karşılaştırıyoruz. Eğer demin anlattığım gibi mekanik kökenli bir reflü var ise, mide fıtığına bağlı bir reflü var ise zaten bu kronik reflünün en sık nedeni. Bu hastalar çoğu kez ilaç tedavisinden ya fayda görmüyorlar, görseler bile ilacı bıraktıklarında tekrar yakınmaları başlıyor. Ve bir süre sonra mekanik bozukluk ilerlediği için, yani mide fıtığı büyüdüğü için yakınmalar hem fazlalaşıyor hem sıklaşıyor. Giderek ilaç dozunu artırmak gerekebiliyor. İşte o zaman biz de laparoskopik cerrahi öneriyoruz. Laparoskopik cerrahi karından yapılan bir işlem ama karnınız kesilmiyor. En güzel tarafı o. Yarım santimlik çok küçük deliklerden giriliyor.
Genel anesteziyle tabii yapılıyor. Hasta uyuyor oluyor bu dönemde. Yapılan şey asıl itibariyle aslında mekanik sorunu gidermek. Yani mide kapağı dediğimiz mekanizmayı onarmak. Bu bir fıtıkla beraberse diyafram fıtığını da aynı zamanda tabii onarıyoruz ve kapak mekanizmasını çalışır hale getiriyoruz. Bizim serimizde bu yaklaşık yarım saat sürüyor. Hastaları yalnızca bir gün hastanede tutuyoruz. İkinci gün sabah hafif bir kahvaltı yapıyorlar ve evlerine gönderiyoruz.
Dolayısıyla çok aslında pratik bir ameliyat ve kalıcı bir çözüm getiriyor.
Öyle.
Reflüde en azından nüksetmesini tamamen ortadan kaldırıyor.
Şöyle tabii %100 garantili bir ameliyat dünyanın hiçbir yerinde yok. Bu reflüde de yok. Ama bizim serimiz şu anda yaklaşık 1600 vaka. Şu anda bizim başarı oranımız %94 gibi görünüyor.
Evet, ciddi bir rakam. Peki robotik cerrahi birçok ameliyatta olduğu gibi demek ki reflü ameliyatlarında da kullanılıyor.
Evet.
Tabii ki burada hekimin bilgi ve becerisi, el becerisi çok önemli. Peki robotik cerrahinin sağladığı başka avantaj var mıdır reflü hastası için?
Şöyle bir avantajı var aslında. Robotik cerrahi denince tabii bazen yanlış anlamalara neden olabiliyor. Robotik cerrahide ameliyatı robot yapmıyor tabii. Cerrah yapıyor. Robot yalnızca yardımcı oluyor size. Bize kazanımı şöyle oldu. Biz artık göbekten tek delikten yapabilir hale geldik bunu. Çünkü laparoskopik cerrahide birkaç delikten giriyorsunuz. Tek delikten yapma aşamaları oldu ama bunların hepsinde teknik zorluklar var. Robot işin içine girdiği zaman bu teknik zorlukları aşabiliyoruz ve göbekten tek delikten gerçekten güvenli bir şekilde bu cerrahi uygulanabilir hale geliyor. Robotta konsolda oturarak ameliyat yapılıyor. Özelliği hem 3 boyutlu hem de yüksek çözünürlükte alanı görüyorsunuz. 12 kez büyütülmüş olarak görüyorsunuz ve hareket ettiğiniz zaman robotun ucundaki aletler bunu %100 olarak yansıtıyor. Hiçbir şekilde titreme olmuyor ve çok küçük alanlarda 7 ayrı derecede hareket edebilen uçlarla yapıyorsunuz bunu. O yüzden çok küçük bir alanda çok doğru, hatasız hareket yapma olanağı sağlıyor size.
Dolayısıyla tek bir göbek deliğinden giriş ve hastanın daha kısa sürede sanırım iyileşmesi, daha az kesiyle ameliyat olması söz konusu olduğu için.
Tabii ki tek delik olduğu zaman hasta ameliyat sonrasında çok daha az ağrı duyuyor. Çok daha hızlı bir şekilde normal yaşamına dönüyor. Ve özellikle genç hanımlar için çok önemli bir şey, iz kalmıyor.
Peki bu ameliyatlar mutlaka hekimin ciddi bilgi birikimini gerektiriyor, öyle değil mi?
Mutlaka, mutlaka. Yani bu robotik cerrahi bizim inancımıza göre oldukça ciddi bir laparoskopik deneyimden sonra yapılmalı.
Evet. Peki diyelim ki reflü tedavi edilmedi, bir takım sıkıntıları geçiştirilmeye çalışıldı, işte ilaç alındı, sonra bırakıldı vesaire.
Evet.
İleride reflüsü olan bir kişinin kansere dönüşme, kanser hastalığıyla karşılaşma ihtimali var mıdır?
Risk olarak var tabii. Şimdi buradaki sorun şu. Yemek borusu hücresi aside, safra ve pankreas sıvısına karşı bir savunmaya sahip değil. O yüzden reflü hastalığı özellikle de uzun süre devam ettiği zaman bu doku zarar görüyor. Öncelikle bir yangı başlıyor. Bu yangı eğer belli bir süre devam eder ise sonuçta bu hücre kendini korumak için mide hücresine dönüşmeye çalışabiliyor. Bu aslında bir savunma mekanizması ama bizim genetik kodlamamızda böyle bir değişim yok. O yüzden eğer böyle bir değişim oluşur ise, ki buna Barrett özofagus diyoruz, o zaman normal bir kişiye göre yemek borusu kanseri riski yaklaşık 120 kat artmış oluyor.
Dolayısıyla reflü mutlak tedavi edilmesi gereken aslında bir durum.
Önemli bir durum tabii.
Reflüsü olan bir kişi günlük hayatında nelere dikkat etmelidir örneğin?
Tabii reflü tetikleyen gıdalardan olası oldukça uzak durmak lazım. Bizim her zaman için reflü hastalarına önerimiz şu. Az ve sık yemelerini öneriyoruz. Yani olası olursa eğer günde 5 öğün ama küçük küçük öğünler şeklinde yemelerini öneriyoruz. Olası olduğunca alkolden, kahveden, işte yağlı gıdalardan, baharattan uzak durmalarını öneriyoruz. Bir de önemli olan bir şey daha var. Sigara içiciliğinden vazgeçmelerini istiyoruz. Yatmadan önce de en az 2 saat önce gıda alımını kesmelerini öneriyoruz. Çünkü eğer boş mideyle yatılır ise reflü büyük ölçüde önlenmiş oluyor.
Evet, Sayın Operatör Doktor Levent Eminoğlu, programımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.